Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen etkinlikler için para yatırmak isteyenler için, hani yatırım demiyorum ama illa yatırıp mantıklı şeylere yatırmak isteyenler için nelere pay atabiliriz? Sizlerle beraber payleyeceğim biraz. Öncelikle şuradan şunu göstereyim. Burada 20 dolara şu yeni gelen Hero Shao Yun, o paketi alabilirsiniz. X1 yapıyorsunuz. Zaten oyun size X0 veriyor. Burada pet 100 dolar. Buradan %5 şansla bunların geleceğini düşünmüyorum ama şunlardan biri gelebilir. Yani illa istiyorsanız. Ben kararsızım açıkçası. Burada hem S hem A iki tane lütuf var. Yani bunların hepsi çok para. O yüzden bunlara şimdilik paylemeyi düşünmüyorum. Buradan 20 dolara sadece onu aldım. Geliyoruz İkinci olarak buraya. Yeni hero'yu eksi 2 yapmak istiyorum. 50 dolara hem 4 parça bu setten alacağım. Hem 8-9 tane yumurta, 2 tane sarı dilek, 5 tane mor dilek, 5 tane kitap, bir tane mor göz falan filan. Hem de eksi 2 yapmış olacağım. O yüzden burayı bir topluyorum. Şimdi tek seferlik girelim. 20 dolara eksi 1 yaptım bunu. Şimdi 51 dolara, 50 dolar da değil pardon. 51 dolara burayı da bir kere temizledim. Bunu da şöyle göstereyim. Zaten oyun bir tane veriyor size. Daha buildlemedim bu arada. Sadece aldım. Evet. Eksi 2 yapmış olduk bu ile. Gördüğünüz gibi 3 tane kopya var elimde. Şimdilik eksi 2 oluyor. Burayı hallettik. 51 dolarımız buraya gitti. Bir kere buraya 86 dolar atacağım. Buradan yeni gelen Limited Hero'yu almak için. 86 dolar da buraya attık mı 137 dolar. Bir de şu pasta etkinliği var. Pasta süsleme. Buraya tek seferlik şuradan 101 dolar vereceğim sadece. Yani bir bunu alacağım. Bir de neredeydi şu? 62 hak veren 100 dolarlık. Bunu almamın sebebi buradan az önceki gösterdiğim yerden mesela sadece şu petten alıyorduk. Yani bir tane. Yani şuradan tekrar göstereyim. Burada sadece bu petten alıyoruz. Tamam, şunu da veriyor da bu çok o kadar değerli bir şey değil. Bir de buradan şansınıza ne gelirse. 100 dolara sadece bunu alıyoruz. Ben bunu yaparak Neredeydi pasta süsleme? Buradan bir de Chelsea alacağım. Bir göz 40 dolar arkadaşlar bu oyunda. O yüzden Chelsea önemli. Bunu hiç saymıyorum bile. Bir de ekstra ödüller gelecek bunun içinden. Nereden bakıyorduk? Heh. İşte buradaki ihtimallerle bakalım bunlardan kaç gelecek. Hep beraber göreceğiz şimdi. Buradan 10'lu 10'lu açalım. Ödül geçmişine de bakarız. Tıklamadım mı? Bir sarı taş aldık. 3 tane şey aldık. İlk kutuyu aldık. Pastanın birinci katını oluşturduk. O 3 tane sarı dilek geldi bu sefer. Bu güzel bu arada. Bayağı da sarı dilek geliyormuş. Yani ödül geçmişine birazdan bakarız. Bu sefer hiç gelmedi. Bir onlu daha gönderiyorum. Bir sarı dilek. Tamam. İkinci kutuyu aldık. Chelsea eksi 3 yapmış olduk. Bir sarı dilek daha aldık. Güzel. Son onlu da vermedi sarı dileği. Burada şimdi kaçtayız? Kaçta olduğumuzu nereden göreceğiz? Hakikaten şu an kaçtayız göremiyorum bu arada. Üstüne gelsek. Ben mi göremiyorum? <clears throat> 70'teyiz. Buradan görebiliyoruz mesela. 70'teyiz. Şimdi 5 tane daha tekli göndereceğim. Bir sarı dilek daha geldi. Güzel. Şu ana kadar 101 dolar verdim. Bir 100 dolarlık paketi aldım. 62 hak veren. Bir de 1 dolarlık 2 hak veren paketi aldım. Bu etkinliğin daha 6 günü var. Buradan 5 gün daha 200 elmasa, yani 1000 elmasa 5 hak daha alıp buradan şu yeni gelen peti alacağım. Zaten Chelsea'yi aldık. Hatta onları da şöyle göstereyim. Bu muydu? Evet, buradan Chelsea'yi eksi 3 yapıyorum direkt. Chelsea'yi de eksi 3 yapmış olduk. Şu kutudan ne alalım? Bunu da biraz... Elimde guru yok. Yani guru alabilirim aslında da. Yok ya, guruyu ne yapacağım? Bari eksi 3'e eksi 4'e gidebileceğimiz bir hero olsun. Neyse, elimde yok diye guru alayım bari. Ne alsak çöp oradan yani. En azından şu kademe biraz ilerlemiş olur. Saçma sapan bir hero aldık oradan. Guru var mıydı elimde, ona bakacağım. Belki de vardı. Yok, daha yeni ilk defa aldık. Elimde yok diye aldım vallahi sırf, yoksa almazdım bile. Neyse. Chelsea'ye eksi 3 yaptım. Onu da unutmadan şöyle göstereyim.
Bir tane göz, bir tane de 100 dolara pet almış oldum. Bu bence mantıklı. Şuradan gözümüzü de atalım. Chelsea'yi. Eksi 3 yapmış olduk. Burada neredeyse 4 gözüm olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bu da 20 sayılır. Burada 4 gözüm olacak. Elimde zehir hero'larından Villa ve yakma hero'larından Surtur yok. Belki bir gözü bu yeni gelen kahramana atarım. Eksi 3 yaparım. O iki kahramandan biri lazım bana. Jenny için de göz lazım aslında, bir tane kritik hasar artışı için. Bu da eksi 1'de. Yani göz bayağı lazım bana. Nilua için de lazım ama önceliğim Surtur ve Villa. Villa için ve Surtur için bir kopyasını yakalarsam direkt eksi 3 yapacağım o iki hero'yu. Şimdi totalde 101 dolar buraya verdim. 51 dolar buraya verdim. 152 dolar yapıyor. 86 dolar da buraya vereceğim. Totalde 238 dolar yapıyor herhalde. Paylemem bu kadar olacak yani. O yüzden bana göre bu gelen etkinliklerde en mantıklı pay atılması gereken şeyler bunlar. Yani nacizane fikrim. Siz tabi fazlasını istiyorsanız, mesela bu paketi almadım ben. Çok boş bir paket. Burada da sadece 100 dolara bir tane pet alıyorsunuz. İçinde şey bile yok. Mantıklı olanlara sadece pay atıyorum ben. Yani elimde bakiye olsa bile sadece mantıklı olanlara pay yapıyorum. Bu event'ta da yine kendi düşünceme göre o şekilde pay atmak istedim. Bir de 20 dolara, pardon, 51, 101, 152, 86 da buraya vereceğiz. Belki burası bir kere 66 dolara mal etmiştim. 238, bir de 20 dolara şunun bir kopyasını daha aldık buradan. Buralara bilmiyorum ya, şuralara pay'lesem mi? Şu sete de ihtiyacım var aslında ama kararsızım. Belki şu da olabilir. Mucize dilek lazım olursa buraya şu paketi alabilirim 10 dolara. Onun dışında bana mantıklı gelen pek paket yok diye düşünüyorum. Şu lütuflar da iyi aslında da. Yani bunları paket içinde hem hero alabildiğiniz, hem festival hero'su alabildiğiniz ya da pet alabildiğiniz paketlere de ekledikleri için bunları çok almak istemiyorum. Bakiyemi oraya saklamayı düşünüyorum açıkçası. O yüzden bunlar bana mantıklı gelmiyor. Yoksa bunlar da iyi aslında da. Dediğim gibi onun dışında yapacağım pek bir şey yok. Totalde 250 dolar harcadım bu etkinliklerde. Harcamadım. Tam da daha buraya da harcayacağım. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.